Duyduk duymadık demeyin. İçeride orta oyunu oynar. Herkese duyurulur. Misafirler buyrulur.
Sorma Tosuncu, bir felaket atlattım ki tarifi yok.
Aman geçmiş olsun.
Geçmiş olsun ki geçmiş olsun.
Anlat, merak ettim.
Canım geçen de fırtına çıkmadı mıydı?
Evet, hatta ben de korkudan evin bodrumuna kaçmıştım. Sen neredeydin?
Göklerdeydim. İşte o fırtına sabahıydı. Rüzgar daha pek o kadar esmiyordu. Evden şemsiyeyi aldım, açtım. Fatih Meydanı'na geldim. Rüzgar arttı.
Ee?
Baktım ki şemsiye elimden kurtulacak. Sıkı sıkı sapına sarıldım.
Allah vere de bocalamayaydın.
Bocalamak nerede? Rüzgar sertleştikçe sertleşti. Şemsiye dikildikçe dikildi.
Aman, aman!
Amanı zamanı yok. Bir aralık vücudumda bir hafiflik duydum. Baktım ki göklere yükseliyorum.
Ya düşseydin?
Olur mu? Şemsiyenin sağlam olduğunu biliyorum. Artık aşağılara bakmıyorum. Gözlerim kararır diye korkuyorum. Uç babam uç.
Oo, ben senin yerinde olsam çaylak maylak akbaba kovalar yakalardım.
O havada rast gelirsen.
Yolu nasıl buluyordun? Pusulan var mıydı?
Yoktu. Olsaydı Şam'ı bulmuştum. Fakat dik gittiğim için bulunduğum noktayı anladım. Beyoğlu üzerindeydim.
Ee, deme yahu.
Evet, ne diyordum?
Beyoğlu üzerindeydim diyordun.
Ha, bir de rüzgar birdenbire kesilmez mi? Başladım inmeye.
Aman!
Tam yarı yola kadar indim, güneş de çıktı. Çıkar çıkmaz gözlerim kamaştı. Ne oluyor demeye kalmadı. Şemsiye paf dedi delindi.
Eyvah!
İşitiyordum mahalle çocuklarını. Gökten adam yağıyor diye bağırıyorlardı. Onları dinleyeyim derken şemsiye tersine döndü. Ben de kendimi bıraktım.